Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk P U B G Mobile videomu açıyorum. Military'e atlıyorum. Bir de M S D Miraç Demirhan kanalında abone olmayı unutmayın. Bana da like ve abone atın. Ona da atın. Ben onun kardeşiyim. İlk YouTube videom. Dün zaten video atmıştık. Benim yeni tabletim geliyor diye. O tablet bu. Öyle işte. Yeni tablet aldım. Cihaz. Military'e atlıyoruz. Kötü cihazdan oynamıyorum zaten. Yani yani altmış dört gigabayt Samsung Galaxy S altı Lite tablet zaten. Tabletten zor oynuyorum arkadaşlar. O yüzden önceden hep telefondan oynardım. Nereye koyayım? Koydum.
Bence bak böyle koy gel.
Ha, tamam. Arkadaşlar yanımda da Mesle Miraç Demirhan var.
Merhaba. Şu çocuğa bir abone olun ya.
Bir şey diyeceğim. İkinci, üçüncü seviye yelek. Bakalım. A dört X var şurada.
Çok olmasın.
dört. Ben adam atlar diye gelmiştim. Arkadaşlar atlamadı, özür dilerim. Lan ikinci dört X.
Ne alaka? Allah.
Arkadaşlar şu anda bazıları sinir oluyor.
Hadi ilk bulduğun silahlarla oynamaya çalışalım.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Arkaya açıklamaya yazarım.
Ben ya falan filan yapacak diye şey yaptım ama
Arkadaşlar bir de
at bir dört x.
e, bir şey diyeceğim.
Bir tek A V M olursan hadi senin olsun.
Açıklamaya başta söylememiştim. Abim söyledi az önce. M S D söyledi. Tamam hadi ilk bulduğum silah var. Bunda.
Al al M dört al hadi al al. Uzi çok kötü çünkü.
Tamam arkadaşlar Uzi'yi değiştiriyorum. Bir silah değiştirme hakkım olsun.
Hı. Yakın mısın? Yakın ama A V M bulursan A V M'yi alamazsın.
Alamam. Avuk bulursam avuk alamam.
Evet. Ya arkadaşlar şimdi ona şöyle bir fırsat tanıdım.
Herhalde şeyde.
Yani ilk bulduğu silahlarla sadece bir tane silah değiştirme hakkı var. Zaten orada da söyledim.
Arkadaşlar şey şey. E, bot.
Evet. Orada da söyledim zaten, sadece hadi A V M bulursan A V M alırsın dedim. O M dört almayı tercih etti.
Ne? Aa?
Değiştiremezsin. Değiştirme hakkını da aldı.
M dört de kötü. Ay kötü. E.
<laughs> Alamazsın A K'yi.
<laughs>
Şu an var ya, M dört yerine değiştirmiştim herhalde. Arkadaşlar bir de yorumlara biz mahallede hep bunu şey yapıyoruz. Tartışma konusuna geliyor. Ee,
İçeriye bakmayacak mısın bunlar?
bakacağım. Arkadaşlar tartışma konusu oluyor hep. M yedi yüz altmış iki ve A K M mi? M yedi diyenler yoruma M yedi yüz altmış iki yazsın.
Yorumlar açabilirsen.
Nasıl açılıyor?
<laughs>
Açar mısın?
M dört alabilirsin. Bu M dört. Orada kompansatör var.
Vermesin o zaman.
Tamam o şey kesin nişan.
Ay bir de M yirmi dört mü onu düşünsene.
Hı. Ağlar.
Ama söz verdim. Hadi gidelim. İşaret şeyi alamam, alabilirim.
Ee, hayır, inşaat bir şey bulursan inşaat şeyin silahını alamazsın.
Tamam arkadaşlar gidelim şundan.
Oğlum baksana, bir tanesine baktın sadece.
E ne yapayım, silah değiştiremeyeceğim.
Ya gerizekalı mermi bu. Aa doğru lan. Haklı. beş elli altı bulurdun belki.
Adam öldürecek kavurma.
Ama fişek bulsan alabilirsin fişek silahlarını. Büyük ihtimalle, çünkü fişek de bir silah.
Ya fişeği atardım. Adam gelsin diye.
Hayır, fişek de bir silah. Ve fişeğin içindeki silahlar o fişeğe giriyor.
Ya bilmiyorum arkadaşlar. Ama fişek bulma ihtimali zaten yüzde sıfır da hayal kurmayalım. Nova, Nova Köprü'den militeri boştu. Gördünüz siz de. Yani bir bot vardı.
Ben atladığımda uçağın otuz tanesi, kırk tanesi herkes oraya atlıyor.
O yüzden arkadaşlar ben Nova'nın köprüsüne gidiyorum. Belki gelirler.
Ya oğlum ne gelecekler? Daha yeni açtın hesabı. Bronz.
Arkadaşlar yani bak bronz ama merak etmeyin. Kasacağım, altınlara çıkacağız. Oradan taşlar. Oradan Fatihlere çıkacağız.
Aa, ya. <laughs>
Arkadaşlar. Neyse. <laughs> Bronz ama bak gerçekler var. Bazen ölüyor. Gerçekten geldi bazen ölüyorum.
Arkadaşlar ben de bugün veya yarın.
Şu anda Mayta'ya Mayta gelenler belki.
Arkadaşlar ben de bugün ben de bugün arkadaşlar veya yarın videoda elmas beş oluyorum.
Lan hayır.
Tamam, arabana da götürdün hadi. Çok şanslı.
Benzini bitti mecbur. Mecbur.
Ha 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 ha.
Benim kötü sürmem değil. dört x şuna takacağım.
M dört. Ben olsam U M P takardım. M dört daha full değil.
O da var bir dipçik.
Demem lazım. Ama öyle demiş lazım.
Onu şöyle yapacağım. Lan abi benim eski hesapta böyle oluyordu hemen. Lan.
Arkada araba var. En zaman kaybettirdim.
Ay ay ay. Birincilik geliyor maç.
Kesin canım, kesin kesin.
Abi ya da ilk maç özel alabileceğim silahı ya.
Ne yok ya.
Abi ne yapayım abi? Abi hayır ya uzak çatışmada.
Yaptım bir kere. M dört kullanırsın tekli.
Hayır bak belki de arkadaşlar şey seviyor.
Hı.
Ee, şey seviyor. Drone.
Mermi alacaksın. Neyi seviyor?
E, adını uzak çatışma M yirmi dört falan seviyor.
Ne yapalım? Bu silahları buldur, o da senin şansın.
Yok bana ne.
Başka videoya.
Bana ne.
Hayır.
Arkadaşlar uçağa vurmayan Türk yoktur.
Hadi gruba git.
Araba yok.
Ki videonun başında söylemiştim. Onun silahlarını alabiliyorsun.
Al. Arkadaşlar tamam abi A V M'li maçlar oynar bu maç.
Benim tabii ki de alamazsın. İlk bulduğun silahlar bunlar.
Ama
Onlar drop silahına giriyor.
Allah'tan M dört bulmuş. Bir de bakayım adamda A V M avuk var.
<laughs>
Avga alırım, avga alırım. Ne oluyorsa olsun avga alırım.
Alamazsın. Aa.
Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz silahları da yazın yoruma. Her şeyi yoruma yazın.
Hepsi A V M, A V M, A V M, A V M.
Hayır yani en sevdiğiniz oyunda drop silahını. M K yüzde doksan çıkmayacak.
Çıkar, ben M K'yı seviyorum. Çok seviyorum hatta.
Araba var.
Bu mu araba?
Mükemmel bir atlayış.
Araba orada.
Ama çok uzağa git. Ay uzaktan.
Sözden A V M çıkıyor.
Alırım.
Alamazsın.
Alırım.
Alamazsın.
Drop silahı var dedim.
Yok dedim, yalan söyleme.
Sen dedin sen.
Silah de.
Bekle sen dedin sen dedin.
Ya ya. Ya yalan atma lan.
Tamam ama sen dedin ben alırım.
Alamazsın. <laughs> Alamazsın.
Lan sen dedin ben demedim ki.
Lan videonun tam videonun konseptinden çık. Bitir hatta videoyu istersen.
Ya.
Konseptten çıkmış oluyorsun.
Ya.
<laughs> Dur inşallah on ikili takım. <laughs>
Çünkü drop bütün takımlar geliyor. Nara kattık bunu. <laughs>
altmış kişi.
elli dokuz. Beni sahip.
Çocuk neden adam mı adam değilsin? <laughs>
Niye? Basıyor mu? Arkadaşlar bir anda yaptığım çok kötü bir şey. Yani
M dört ile basabilirsin, kötü bir şey değil.
M dört de basar ama drop böyle basmak arkadaşlar profesyonel değil. Ama böyle rush oynamak istiyorsan, mesela diyorsun ben full rush oynayacağım diyorsan böyle oynayacağım.
Alamazsın. Alamaz dedik. Videonun konseptinden çıktı.
Alıyorsun ha.
Arkadaşlar izlemeyin bu çocuğu. Oğlum Ahmet alamazsın dedik ama hile yapma.
Yo belki daha uzak.
Hilekar mısın sen?
Evet hilikerim.
Ahmet A V M'yi kullanırsan var ya.
Ben kullanırım ya.
Kullanamazsın.
Ya bir dakika ya, ilk videom lan bu benim bu.
Video, videonun konseptinden çıktı arkadaşlar, izlemeyin bu veledi.
bu. Abi bir dakika bir dakika. Bu benim ilk videom değil mi?
Bakın arkadaşlar izlemeyin bunu.
Hadi bu benim dört beşinci videom. Bu benim kaçıncı videom?
İzlemeyin bunu ya.
İlk videom değil mi? O yüzden
E tamam, ilk videomda da çok güzel bir challenge yapıyordun. İçine ettin challenge'ı.
evet içine ettim çok.
<laughs> Ha, çok sağ ol ya. E, gider çift M dört oyna bari. İlk bulduğun silah M dört.
Ama no olsun belki yirmi.
Ahmet. A V M mermilerini adamları sıkarsan.
Sıkarım.
Sıkamaz.
Ben sıkarım. Ya sen misin ya YouTuber? Kanal benim.
<laughs> Arkadaşlar izlemeyin bu çocuğu bir daha ya.
Ben siz de M D D izlemeyin o zaman.
Gelin beni izleyin, benim kanalım daha iyi. Daha çok video atıyorum en azından.
Ya bu benim daha ilk videom lan.
Bana ne?
Aa bak bu video için sabahın saat kaç? Aa on, on dört görüyor var.
Yalan söylüyorlar arkadaşlar. Video çekmek için değil.
Bu.
Ben ona söyledim. Hadi gel video çek. Şey yap, kanalını aç falan filan.
Ha, öyle bir şey o demedi.
Tabletiyle oynamak için kalktı.
<laughs> Tableti.
Tabletiyle oynamak için kalktı. <laughs> Video çek dedi.
Neyse dünden ama ama bu gerçek. Dünden beri hayal kuruyordum. Diyordum ki tabletimde yarın ilk videomu çekerim.
Aynen, yarın saat gece böyle on ikide falan çekecekti. Ben zorla şimdi çektirecek.
Bak dün şimdi kendi kanalımı arıyorum. Tamam mı? Hiç video atmamışım. Abone olacaktım annemden.
Hı. Açtı mı kanal?
Ya ben... Yo başka şey şu anda çekiyorum abi.
<laughs> Adı ne ben? Arkadaşlar ben cidden bilmiyorum adı ne.
Ahmet DEMİRHAN bin dokuz yüz.
Mal işte ya.
Değiştireceğim arkadaşlar. Galatasaray'la Fenerliler takip edin siz.
Şey yapmasın.
Değiştireceğim.
AHD Ahmet DEMİRHAN yapacağım.
Evet, A H D Ahmet DEMİRHAN.
Benim adım.
Abi şu anda var ya bütün çatışma.
Hadi Ahmet. Sadece A V M kullanarak kazan. Madem hile yaptın.
Tamam bak bekle.
M dört kullanmayacaksın.
Ama bak Kozmik Karınca da öyle yapıyor. Hiç can basmayacağım diyor, basıyor.
Ha.
Ama zor zamanında basıyor.
Basmıyor ya.
İşte ben de zor zamanımda yapacağım. M dörde geçeceğim.
Hayır. Sadece A V M kullanacaksın. A V M zaten tek atıyor. Ahmet zaten şu an kırk yedi.
Bir de kurmalı kurmalı.
Şu an kırk yedi Ahmet. Şu an kırk yedi kişi varsa kırk, kırk beş tanesi bot.
Ya arkadaşlar siz
Evet. Sabahtan beri şurayı izliyorum. Aha bir tane gerçeği vurdular.
arkadaşlar
O da A F K kalmıştır.
siz onu takmayın. Ben normal maç atıyorum. Yani rush oynuyorum. Rush rush.
Bir tane gerçek vardı, onu da vurdular az önce bot.
Full rush oynuyorum. Leşe bak. Full rush.
<laughs> Fırraş.
İyi de ben ne yapayım, adam yok.
Şey yapamazsın abi.
Yani biliyorsunuz adam görsem elime.
Şu an kırk beş kişinin kırk beşi de bot.
Abi biliyor ya, uydum. Ay işaret şey zannettim lan.
Öyleyse. Ne lan?
Arkadaşlar biliyorsunuz zaten benim kırk ay elli mermi.
Ya Ahmet sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben bu Erokader'e ses kaydetmesi için başka bir uygulama daha yüklemem lazım.
Yemin et.
Evet, sabahtan beri seni kaydetmiyor.
Yemin et.
<laughs> Evet.
Yemin etmiyorum, tamam.
Yani yürü git ya. Videoda göreceksin. Şimdi gitmiyor.
Tamam. Görürüz videoda. En azından en azından güzel oynayışımı görürler.
Uygulamanın adı ses kaydedici mi? Ha konuşmaları şaka yapıyorum ya.
Hani böyle yapı var yani böyle.
Şaka yapıyorum mal.
Adam böyle hızlı hızlı oynuyor, ses gelmiyor.
Ses gidiyor mal.
Gidiyor mu?
<laughs>
Arkadaşlar bu beni... Ay işaret zannediyorum bunları hep.
Hadi eline A V M al. A V M kullanmak yasak. A V M dedim.
Lan bota A V M vurulur.
E, hepsi oldu zaten şu an. A V M. A V M sıkmazsan challenge'dan çıkmış olursun. Sık. Fino. Köpek şeyi. A V M ile öldüreceksin.
Aa, öyle şey mi bana?
Yumrukla öldüremezsin.
Bana ne baydım A V M ile. Ay şey çok iyi oldu.
Lazer aldı.
Sağlık çantası. Abi bir de benim şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Nerede bütün mermileri toplayasım geliyor.
yedi altmış iki kullanmama çalıştı. Ahmet yedi altmış iki toplamıştı.
Hı. Toplamışım ben. Lan.
Ah be. <laughs> Gitseydin ne güzel olurdu.
Lan ben niye yirmi yedi almışım?
Ama gitseydin ne güzel olurdu orada. Mermileri bırakıyorum bir bakıyor yedi mermi.
Adam var.
Oğlum ben demiştim sana bak kırkı da bot, otuzu da bot. A V M Ahmet. Ahmet konseptten çıkamazsan A V M ile bayacaksın.
Lan bana ne ya? Herhalde bunlar arkadaşlar bot ailesi.
Hepsi bot. Bronz beşsin çünkü sen.
Hayır, bronz iki.
<gasps> Çok arasında fark var.
Bence de.
<laughs> Bence de. Hepsi bot olduğu için A V M kullan sadece.
Bekle, M dört sadece bir sıkacağım. Gelin buraya lan diye.
Ya iki yüz mermi de sık. Zaten M dört kullanman yasak.
Bir tane Brian diye bir adam var, o gerçek. Sabahtan beri en az altı kilo, kilo aldı.
Ne var, ben de üç bol leş aldım.
Üçü de bot.
Arkadaşlar oda kartları meseleleri gelecek.
Kesin canım, kesin kesin. Ben atmam.
Hey.
Kimle atacaksın?
Ben bulurum. Yunus'u bulurum.
Kendisiyle atacak. Hadi Ahmet koş. Tamam Ahmet koşuyor.
Abi arkadaşlar ben Brawl Stars oynuyorum, neyse. Benim abimin arkadaşı var. O şöyle bir iki hesabı var. İkisi de kulüpte böyle bir. Ne haber?
Ahmet. Ha, arabaya gitsene.
Öyle bir ne, ne haber Ege diyor.
Arkadaşlar adı böyle.
Ondan sonra diyor
Mesela ne haber yazıyor. Tamam mı? Ondan sonra öbür hesabında da klanda ya. Mesela bir tane hesabı Tormal yedi yüz elli üç, biri de dolar, yani oydu o dolar altı yüz yirmi sekiz mi ne? O arkadaşlar. Bir tanesinden Tomar yedi yüz elli üçten diyor ki ne haber yazıyor. Öbüründen de iyi sen yazıyor.
Ma, ma, ne haber ben Ege yazıyor.
İyi ben de diye mesela Ege.
E mesela merhaba ben Ege yazıyor. Ondan sonra diğer hesaba geçiyor. Aa ben de Ege yazıyor.
Ay böylece ne haber Ege? İyiyim Ege sen. <laughs> Böylece ne haber Ege? Ben Ege. Öbür hesabına geçiyor.
Hii! Bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar like atın, abone olun.
Söyledin ya lan.
Dedim mi?
<laughs> Ya bu çocuğun YouTuber olmaması lazım.
Olsun. Bu like atın, abone olun, like atın, abone olun.
yüz otuz bir milyon like. Yaşayacağım ben de Barışçı gibi. Hadi bu videoyu yüz otuz bir like.
Arkadaşlar hayır, ben, bana herkes bir like atsa yeter.
Ha zaten video otuz kişi izlese otuz like alıyor.
Evet, herkes bir like atsın. otuz like.
Ha, iki like atma şansları yok zaten.
Benim bir videona kaç like gelmişti?
Ne bileyim ben.
Ben, ben sana dislike atmıştım.
Köpek benim bütün videolarımı dislike diyor. Benim yedi tane hesabım var. yedisinden de sana dislike atacağım.
Arkadaşlar bu da ne yapıyor biliyor musunuz? E.
yedi tane arkadaşlar hesabım var. yedisinden de arkadaşlarıma böyle abone oluyorum. Onlar da bana para veriyor. Onlardan kendime abone olamıyorum. Niye acaba? Hadi ya, on üç kişi kaldı.
E.
Arkadaşlar size de abone olup abone olup para almamı isterseniz tabii ki de her gün.
Adım bir de benim Kocaeli Ahmet. Kocaeli yaşıyor.
Ne kadar komik ya. <laughs>
Ne yani Çorum Ahmet de olabilirdi ama
Ya Ahmet bir sus ya. Harbi senin YouTuber olmaman <laughs> lazım ya.
değil. Yok.
YouTuber olacak çocuk değilsin.
Bence senden iyi.
<laughs>
Ayağında var. <laughs> Hadi gözlük takın bana.
Aynen anda. Hadi gözlük. Oo, alan geliyor. Ama hadi rushlasana. Üç tane reşim var.
Ben bunu bizim zaten üç yapacanlara atarım.
Ya yürü git ya.
İzleyin, abone olun, dislike atana okulda görüşürüz onunla diye.
<laughs> Uçu yapacanlar diye bir grup kurmuşlar.
Ya arkadaşlar ben şimdi üç C'deyim.
Hadi sadece M on altı kullanarak birinci ol bari. Veya Bizon.
Av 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 mısı mısı mı.
Ya sadece A V M kullanarak kazanacaksın ya da M on altı, ikisinden birini seç.
Bak M dördü bıraktım M on altı kullanacağım diye. O yüzden ikisini de kullanma şansım var şu an.
Ne hoca?
Tamam. Bir dakika. M on altı hiç şey olarak görmedim. Ay, ilk defa görüyorum sessiz.
Ya arkadaşlar en başta U M P ile M dörttü. Şimdi silahlara bak.
A V M M on altı. Ne çok mu iyi? A V M iyi evet.
Mal ya. <laughs>
M on altı ben ben M on altı lan.
Yumruk. <laughs> E, A V M ile öldüreceksin. A V M ile öldüreceksin dedi Ahmet. Senin mi yaptın ama cidden köpeklik.
Lan benim YouTube kanalım lan. Kanal benim.
O yüzden köpeklik yapabilir.
E, yaparım.
Hadi A V M yerine A K al.
Güzel bir tane bot geliyor böyle yapıyor.
<laughs>
Bak arkadaşlar ben de abi arkadaşlar ben de bilmediğim bir takımda oynadım.
Aa, A V M.
Neyse. Abi adamlar benden de kötü oynuyor. Ben iyi oynuyorum da. Nasıl biliyor musun? Ne oluyor biliyor musun?
Adam A V M ile vurmaya çalışıyor, yere sıkıyor.
Hayır bak. Adam eve giriyor. İşaret fişeğine bakıyor, almıyor.
Ama geri zekalı mal salak.
Ondan sonra ben de baktım eve ona.
Aptal.
Açtım öyle yaptım. Aa bunlar benim işaret fişeğime sulanmasın dedim. İşaret fişeklerinde haberi bile yok. Attım haberleri bile yok. Bir de Pochinki'de.
Ahmet hadi alan da küçüldü. Sadece A V M kullanarak birinci olacaksın. Bak o kadar çok silah değiştirdin. A V M aldın. A V M'yi kullanmazsan, M on altı kullanırsan senin yaptığın o adam olmamak oluyor.
Ne ne? Benim kanalım.
Aynen, sen adam adam değilsin.
Adam.
Hadi sadece üçüncü seviye çanta.
Aa iki yüz, iki yüz elli kapasite çantam şey. Hasar görmüş.
<laughs> Hadi sadece çanta kullanarak birinci ol.
Adam çantayla mı vuracağım?
Hadi hadi çanta kullanmadan birinci ol. Bırak çantayı.
Anla.
Bir süre şey bırakman lazım.
Bırak bırak bırak. üç tane kitini bırak. dört yüz üç bırak.
Ya kıyamıyorum mermilere.
Şimdi bırakmaya çalış, bırakamayacaksın. A V M mermisi o kadar çok ki. Bütün beş elli altıları alsan ancak yapar.
Bunu bırak. Enerji olsun.
Bırak bırak. E şöyle.
Ha.
Enerjileri bırakma. Sadece A V M mermileri ve enerjiler kalsın.
Ya bana ne ya? Arkadaşlar bir sonraki videoda her şeyi yapacağım.
Aha, onda da gider üçüncü seviye sırt çantası alır. Aa, unutmuşum.
Kim öldürdü bunu?
Dur bak, bundan avuk çıkar. Ay bunu yerini almam gerekiyor yapar böyle.
Ya ok çıkmasın ya.
<laughs> Avuk çıkarsa alamaz.
Ahmet çıkarttı mermilerini al.
Avuk çıkarsa alamaz. Alırsın da sen bir şekilde.
Duygularım darmadağın.
Sen her türlü alırsın. Yaparsın gene bir bok. Alırsın o A V M mermilerini. Hadi A V M çıkarsa çift A V M oynama challenge yapacaksın.
Tamam lan.
Tamam mı?
Tamam.
Ya da drop'tan hangi silah çıkarsa sadece onunla oynayacaksın.
Aa, vallahi billahi A V M çıksın. Bütün adamların hepsini A V M'li.
Hayır, drop'tan, bu drop'tan hangi silah çıkarsa sadece onunla oynayacaksın. M K mı çıktı sadece M K oynayacaksın. Evet, A U K mu çıktı sadece A U K.
Allah'ım M K gönderme bana. İki A V M.
Tamam, sadece A V M kullanarak bırak beş elli altıların hepsini şimdi.
Görüyoruz, yalan değil. Ama
Ben sadece A V M kullanacağım da beş kişi kaldı.
yani abi YouTuber'lar na YouTuber'lar keskin nişancı da yapıyor.
Anam YouTuber.
Ben bunu şifa A V M oynuyorum.
Ee, evet bak keskin nişancı da yapıyorlar.
Evet, onlar keskin nişancı da eğitimli yapamazlar.
Normal maçta yapamam. Şey
Çünkü ben Ahmet'im. Ender komik.
kadar komik ya. Çok güldüm.
Niye bu mermiyi alıyorum ya? A ne yapacağım ben şimdi?
<laughs>
Bot A V M mi olacağım?
Evet. <laughs> Anlıyorum. <laughs> Oğlum zaten son üç kişi kaldı. Üçü de bot. Evet, üçü de bot.
Git buradan.
<laughs> Git buradan. Beni kovuyor. Öbür o beş mermili A V M'nin mermisini değiştir.
Aha. Bu da mı bot lan?
Oto.
Ha, bu da mı bot?
Şu ana kadar sıkması gerekirdi en azından. Şu öbür o beş mermilik A V M'nin de mermisini değiştirebiliyorsun şu an. yedi yaparsın.
Aa, bot oraya girmez.
Şunun mermisini değiştir.
Ha tamam.
Değiştir dedim sana.
Elime şunu alacağım ya. Bot. Bot değil.
Bot. Bu mu bot değil Ahmet? Bu mu bot değil?
İleride biri daha var ama şu an.
David.
Burada daha mez var.
<laughs> Bu iki, iki bot çatışıyor. Yerde bir tane adam var, onu bayıldı. Ve sadece yüz elli kapasite. Hadi lan, son adam yumruk öldür. Ha? Pardon, yumruk değil. Tavayla.
Var mı?
Tavayla öldür.
Yok ki.
Var, adamda pala var.
Bende yok ki.
Dur dur A V M ile çok güzel bir vuruş yapmaya çalış böyle.
Tamam bekle. Aşağı indireceğim o zaman.
Gel lan.
Oh oh lan hayır. Bekle. Çık ya git, ölmeyeceğim sana. Oh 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 oh.
Hadi botu birinci yapsana.
Yok ya. Bekle bak. YouTuber vuruş.
Senin vuruşun yere. <laughs>
Hayır bak. YouTuber'lar şöyle vuruyor bak. Bakıyor şöyle tık, ben de YouTuber'ım aslında.
Ya sen ama çok zekisin. Hadi sık A V M.
Baba böyle vurabilen var mı?
Evet. Ben. Hadi bombala kendini. Bombik. Yo ölmedim. Sonuçta. Arkadaşlar bakın. Artı altmış dokuz diyorum ben. Cidden bakmadım. Artı altmış dokuz. Artı yetmiş üç ya.
Tamam. Hazırım.
Şuna bak ya. Aldığı kiri başına bu artı on alıyor. <laughs> Ortalama.
Ama sekiz yaşım var.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Bugünkü video.
Bu oynayacağız. Bu kadar.
Bugünkü videomda bu kadar da bok gibi video çıkarttım size ama olsun.
Ay çok güzel bir videoydu bence.
<laughs> Aynen. sekiz tane bot vurdum.
En azından senin gibi konuşuyorum lan.
Evet, benim gibi konuşuyorsun işte.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptım ben? <laughs> Yani hani yaparlar cebimde.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Ne yaptım ben? <laughs> Ne yaptın? Foto yıktınız. Neyse.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Hadi yallah.
Bebe.
<laughs> B B
Bye. Bye. Ha bir de oda açacağım. Bugün değil. Bugün değil. Açamıyorum şu anda.
yüz yetmiş sekiz milyar dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz elli bin yedi yüz on.
Aa, yarın yarın akşam Normalde canlı yayındayız.
Aha aha.
Yarın akşamdan live canlı yayındayız arkadaşlar.
Ne?
Hepinizi sizleri bekliyoruz.
Adın ne normalde söyle bari mal.
Ben online hesabımı yok açacağım.
<laughs> Bari ne atacaksın onu söyle de gelsinler.
Kendi yazabiliyor musun kendi adını?
Hı, evet. Bari ne olarak atacağını söyle de adını.
O zaman tamam söylüyorum arkadaşlar. Yani A H D Ahmet DEMİRHAN olacak Nonolive. İsmi açacağım. Gelin P U B G yarın akşam olmayabilir. Ve arkadaşlar yarın akşam değil, hemen karar vermeyin.
Saat on iki.
Ben size e, atarım videosunu. Derim hadi girin. Canlı yayın açarım.
Hadi hadi ya, hadi bitir şu videoyu artık.
Neyse. Bye bye.